Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün Almanya'nın güneyindeyim. Bayern eyaletinin başkenti Münih'teyim dostlar. Münih'i böyle inşallah dolu dolu beraber gezilecek yerleri gezeceğiz. Gezilecek yerler derken sadece şehir içini gezeceğiz arkadaşlar. Böyle 5-6 saatte nereye ulaşabilirsem size göstermeye çalışacağım. Şu anda etrafım çok kalabalık arkadaşlar. Buradan doğru Marienplatz'a, Münih'in simgesi olan Marien Kilisesi'ne yürüyeceğim. Şu anda bulunduğum yerde Karlsplatz arkadaşlar. Şu gördüğünüz kale kapısından veya duvar kapısından girip kapalı yoldan Marienplatz'a yürüyeceğim. Bu kapının ismi de Karlstor'muş arkadaşlar. Mayıs 1701'de buraya imar edilmiş bu. Hava şu anda çok güzel arkadaşlar. Normalde gölgede olmasak 6 derece gösteriyor. Şu anda biraz gölgede olduğumuz için bayağı bir serin. Şimdi yürümeye buradan devam ediyoruz. Şu anda Marien Meydanı'na doğru yürüyorum. Gerçekten umduğumdan fazla kalabalık turist var, yabancı var. Buradaki gördüğünüz heykel de Mikail meleği simgeliyormuş. Altında galiba şeytanı öldürüyor. Burası Sankt Michael Kilisesi. Yani heykellerle süslemişler. Burası 1583'ten 1597 arasında imar edilmiş. Kısa bir içeri girelim. Evet, şu anda kilisenin içindeyim. Burası bir Cizvit kilisesiymiş arkadaşlar. Karşıda mum yakıyorlar gördüğünüz gibi. Yani gerçekten çok süslü, farklı farklı yerlerde altarlarla dolu. Gördüğünüz gibi yani her köşede bir altar var. Yani gerçekten işçiliğiyle etkileyici bir kilise.
Burada yine kilisenin içinde Hazreti İsa'nın doğumunu canlandırmışlar. Dostlar, bu kilisenin bodrum katında da böyle bir kral ve prenslerin mezarı var. Şu mesela gördüğünüz sanduka Kral 2. Ludwig, Bayern Kralı 2. Ludwig'e aitmiş. Bunlar da gördüğünüz gibi mesela bu Herzog diyor, yani prens, Bayern prensi 1548'den bu sanduka arkadaşlar. Yani burada farklı farklı sandukalar var. Bunun üstünde kafatası da var. Bu bayağı eski bir sanduka. Bu neymiş? 1724'te doğmuş, 1767'de vefat etmiş. Friedrich Michael von Pfalz Zweibrücken diye bir yerin prensi yine arkadaşlar. Burada yine bir prenses mezarı, 1816'da doğmuş ve vefat etmiş. Yani çocuk sandukası.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
Arkamda Münih'in en tanınmış simgesi Frauenkirche var arkadaşlar. Bu kilise tam 500 yaşında. Arabayı da Stachus'a park etmiştim. Stachus'tan buraya normalde hızlı yürürseniz en fazla 10 dakika sürüyor. Şimdi girebilirsem kiliseye gireceğim. Gördüğünüz gibi burada gruplar halinde geliyorlar. Kuleleri de bayağı yüksek. Burası da bayağı kalabalık. Şöyle bir içeri girelim bakalım. Bu Sant Michaelis Kilisesi'ne göre burası daha bir sade.
Şimdi dostlar bu gördüğünüz aslında bir mezara benziyor ama mezar değilmiş. Bizde olur ya, sahabelere makam mezar yaparlar. Burası da öyle bir yer. 1282'den 1347'ye kadar yaşamış Kaiser Ludwig'in onu anmak için buraya böyle bir mezar yapmışlar. Şu taraftan bir döneyim de. Yani gördüğünüz gibi bayağı şaşalı böyle bol heykelli bir mezar. Burası kilisenin içinde. Yine gerçekten çok yüksek bir kubbesi var. Dediğim gibi bu kilise 500 yaşında. Backstein'la yapılmış arkadaşlar. Yani şöyle kırmızı küçük tuğlalar olur ya. Bu kilise öyle imar edilmiş. Yine altar kısmına geldik. Şimdi şunları çözemedim arkadaşlar. Burada sırayla böyle baştan beri böyle küçük küçük dua edecek yerler var. Buranın içinde mezar var mı yok mu? Bir bilgi de göremedim. Yani burada yine böyle bir bodrum kata geldim. Mezarlık var diye. Ben sandıka bekledim ama burada sandıka yok. Burada böyle bir şapel var. Artık nereye gömdülerse ama ve lakin burada mezar taşları var. Böyle kral ve prens mezar taşları. Arkadaşlar kulenin yüksekliği 100 metreymiş. İsterseniz kulenin birine çıkabiliyorsunuz. Açık. Ben vakitsizlikten dolayı çıkmadım. Sıra vardı. İçeride bile şeytanın ayak izi varmış. Aradım aradım bulamadım. Yani buraya geldiğiniz zaman şeytanın ayak izini görebilirsiniz.
Tamam, bekle, geliyoruz şimdi buraya, hadi.
Şimdi dostlar şu anda dünyaca ünlü ve Münih'in kalbi olarak bilinen Marienplatz'tayım. Yani Marien Meydanı'ndayım. Arkamda gördüğünüz eski bina, yani eski bir gözüken bina Münih'in belediye binası arkadaşlar. Böyle eski tarz gotik stilde yapılmış. Ama ve lakin bu bina sadece ta 150 yaşında. Ama gerçekten Münih'e de yakışmış bir bina. Şu karşıda bilmiyorum görebiliyor musunuz? Orada kilise kulesinin içinde böyle heykelcikler var. Onlar günde 2 defa orada çanlara eşlik ederek oyun sergiliyormuş. Bakalım bana da denk gelirse orayı çekmeye çalışacağım.
Yani meydan öyle çok büyük bir meydan da değil aslında. Yani bizim Taksim Meydanı galiba buranın bir 20 misli vardır. Ama ve lakin dediğim gibi çok kalabalık ve Münih'in kalbi burada atıyor. Dünyaca ünlü Marien Meydanı, Marienplatz burası arkadaşlar. Dediğim gibi öyle eski bir bina değil burası. 1867'den 1908 senesine kadar bu belediye binası imarı sürmüş. Şimdi şöyle bir belediye binasının iç kısmına doğru bir geçeyim bakayım. Görecek bir şey var mı? Yani tam böyle eski tarzda yapılmış. Yani bilmezseniz eski bir bina sanarsınız. Buraya da isterseniz buranın kulesine de çıkabiliyorsunuz. 6,5 veya 7,5 euro ücrete tabi. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz kilise kulesi de yine Münih'in tarihi bir kiliselerinden Alter Peter. Gidebilsem oraya da gideceğim. İşte maalesef böyle de Noel bitince çam ağaçların işleri bitiyor. Ondan sonra bunları toplayıp artık ne yapıyorlar bilmiyorum ama Marienplatz'ta bir çeşme. Şimdi hep sahte Swarovski'leri görüyorduk. Burada da orijinal esas Swarovski taşları var. Alice Superfood Türk yerine benziyor. Bayağı da kalabalık burası. Yani 3 çeşit döner var. Bir yüksek kalite peynir satan bir mağazaya geldim. Buradan deneyebiliyorsunuz. Şöyle bir tane bir deneyelim. Yani çilili, kokonatlı, çeşit çeşit peynir çeşitleri var burada. Burada hanımefendi de paketliyor. Şöyle bir turlayalım.
Yani fiyatları da bayağı bir pahalı. Mesela şu 16.95'miş. Şöyle bir devam turlayalım. Hollanda peyniri bunlar arkadaşlar. Burası biraz boşandı. Mesela bu ne diyor? 350 gram 14.95'miş. İşte 15.95, 16.95. Böyle devam ediyor. Evet dostlar, hemen Marienplatz'ın arkasında, yani yürüme mesafesi 3-4 dakikada Viktualienmarkt var. Şu anda burası hep kasap, sağ tarafım. Yani zamanda tarihte burası normal sebze meyve pazarıymış. Ama zaman geçtikçe daha fazla böyle gurme ürünleri satmaya başlamış burası. Yani şöyle bir fiyat araştırması da yapacağım. Kısa böyle buradan bir gezinti yapacağız. Mesela şuradaki kuyruk ne kuyruğuymuş bir bakalım. Schlemmermeier diye birisi ne satıyor burada? Ama sosisçi galiba yine. Evet arkadaşlar, sosis. Dediğim gibi Almanların en meşhur yemeklerinden biri. Çeşit çeşit sosis kızartmaları. Yani bunda çok iyiler gerçekten. Ama ve lakin %99,9 domuz etinden yapıyorlar. Yine burada bir sıra var. Yine sosisçi galiba. Yok, sadece sosis değil. Burada Leberkäse var. Haxen var. Bunlar da Alman Spezialiteti arkadaşlar. Kuyrukta bekliyorlar zaten. Yani şu anda bu Viktualienmarkt daha fazla yeme içme yeri. Dediğim gibi buraya özel yemeğe geliyorlar. Yine burası sosisçi. Yine sol taraf kasap. Burada da bayağı bir kuyruk var. Bakayım girebileceğim mi? Ne satıyorlarsa. Öküz eti diyor burada, bir bakayım. Maalesef çok kuyruk var. Tam olarak göremiyorum ama yine öküz eti ve sosis türleri var burada.
Gördüğünüz gibi çeşit çeşit peynirler, kilosu 40 Euro'dan 50 Euro'ya kadar peynirler var burada arkadaşlar. Bunlar Fransız peyniriymiş dostlar. Farklı farklı gördüğünüz gibi. Mesela şunun 100 gramı 4,20, 100 gramı 4,5 euro. Şu 100 gramı 6,80 yani 68 euro. Farklı farklı lezzette burada peynirler var. Şunun 100 gramı 4 euroymuş. Viktualienmarkt'ta sebze meyve reyonları da var. Ama ve lakin bayağı da bir pahalı. Mesela incir tanesi 2,20. Burada üzüm var. Ta Peru'dan gelmiş, kilosu 14,95. Erik 100 gramı, özür dilerim, nektarin 100 gramı 2,20 yani kilosu 22 euro. Burada mango var. Tanesi 9,5 euro. Karşıda mesela elma var. Kilosu 6,95. Yani bayağı bizim için de pahalı bir pazar. Dedim ya, burası daha fazla premium. Yani yüksek kaliteli ürünlerin pazarı olmuş. Mesela burada nar var. Hem de Türk narı. Tanesi 4,95. Yani burası ya Türk ya Yunan ya İtalyan standı. Yani kuru biber, kuru kabak hepsi var yukarı doğru. Kuru patlıcan. Burada çili var. Böyle bir demeti 2,5 euroymuş. Yani peynir çeşitleri, böyle peynir ezmeleri farklı farklı. Burada pide var. Güzel bir yer. Neyse arkadaşlar, Viktualienmarkt'ta bu kadar. Yani gerçekten tek ben mi zorlanıyorum? Almanya'da çekim yapması mı zor? Yani burası turistik bir bölge olduğu halde, yani insan yüzü çekmediğim halde, sadece yeme içmeleri çektiğim halde yani yarısı çekme diyor. Anlayamıyorum yani bizim ülkede veya farklı ülkelerde isteyen istediği gibi çekim yapıyor. Bırak çekim yapmayı, bizimkiler bir de böyle kameranın önüne atlıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi Peters Kilisesi'ne gideceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi herkes nasibetsiz değil, yani kızmıyor. İlk defa Almanya'da bir at kasaphanesi gördüm. Bunlar hep at eti arkadaşlar. Kilosu 42,99, 27,99, farklı farklı at etleri var burada. Bunların da hepsi at sosisleri, at sucukları. Yani bayağı da pahalı satılıyor. At pastırması.
Şimdi Alta Peter Kilisesi'ne geldim arkadaşlar. Bu kilisenin özelliği Münih'in en eski kilisesiymiş bu. Bir de burada bakalım içeride görebilirsek doğruysa, yani Hristiyanların kutsal saydığı insanların iskeleti ve relikvien dedikleri, yani kişilerin işte parmaktır, kemiktir, ne bileyim. Bakalım ne göreceğiz. Dedim ya böyle kafatası iskelet göreceğiz diye. Yani burada da bu sandıkın içinde bir kafatası ve çeşitli kemikler var. Yani bu kemiklerden medet umuyorlar. Gerçekten ilginç. Yani gerçekten anlaşılır gibi değil. Burada teşekkür mektupları var. Bu kişi Heilige Mundia'mış. Yani kutsal Mundia diyelim hadi. Yani bu kişiden dua edip medet umuyorlar. Gördüğünüz gibi iskeleti burada. Vallahi benim aklım ermiyor. Gerçekten aklım ermiyor. Evet dostlar. Şimdi bu Alta Peter Kilisesi'nin kulesine çıkacağım. Yani çıkmaya başladım. Bayağı dar burası. 5 euro yukarı çıkmıyor. Ücret ödüyorsunuz. En azından bir yukarıdan bir görüntü alayım. Burası biraz böyle ferahladı. Yani buradan yürümeye devam. Şu anda 3. kattaymışım. Daha da yukarı çıkıyoruz ama en azından merdivenler sağlam. Ahşaptan ama öyle gıcır gıcır etmiyor. Yani korkacak bir şey de yok. Yani böyle kuyruk doluyor. Yani merdivenler dar. Yukarı çıkan kadar aşağı inen de var. Ondan dolayı mecburen bir taraf bekliyor. O da genellikle aşağıdan inen oluyor. Aşağıdan çıkan oluyor. Gördüğünüz gibi yine bekleyeceğiz. Evet dostlar, şimdi çıktım. Karşıdaki Münih'in simgesi Frauenkirche. Yani görüyorsunuz hiç böyle yüksekte bir bina yok.
Bayağı etrafı güzel görebiliyorsunuz. Sağdaki aşağıki belediye binası. Yani böyle buradan etrafından geçebiliyorsunuz ama her yer dar. Çok da kalabalık gördüğünüz gibi. Yani benim bildiğim Köln'de, Köln Kilisesi'nde böyle bir kural var. Mesela kiliseden yüksek, kilise kulelerinden yüksek hiçbir bina olamıyor. Yani büyük ihtimalle burada da öyle bir yasa var. Gördüğünüz gibi hiçbir kilise kulelerinden yüksek kule yok. Karşında da inşallah gözükür. Alp dağları gözüküyor arkadaşlar. Yani dostlar ne diyeyim ki, gerçekten Münih ayaklarımızın altında. Yani bizim şehir planlamacılarımız da buradan bir ders alabilir aslında. Altımız eski şehir, yani gezdiğimiz yer. Ama ve lakin yüksek bina yok, görüyorsunuz yani böyle. Ve Münih Almanya'nın en pahalı şehri arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi yüksek bina yok. Şu kalabalığı göstereyim de yani <laughs> öyle istediğiniz gibi de yürüyemiyorsunuz. Şu anda bulunduğum yer burası. Yarı yarıya döndüm ta. Valla çok rüzgar var, soğuk. Ben şimdi kulenin yarısından <laughs> dönüp içeri giriyorum. Şu karşıdan girmiştim. Öbür taraftan iniyorum. Çok da kalabalık. Şimdi buradan bir de aşağı inmesi var.
When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light, no. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. They be piling up inside. Drop them, drop them.
Şimdi değerli dostlar, Münih'e gelip de yine görmemiz gereken meydanlardan birisi de Odeonsplatz arkadaşlar. Şu anda Odeonsplatz'a geldim. Şimdiye kadar gezdiğim yerlere, her yere yayın olarak gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Odeonsplatz'ı şöyle bir göstereyim size. Şimdi buradaki gördüğünüz Residenzschloss arkadaşlar. Burası bir Krallar Sarayı. Saray burası. Buranın bir de bahçesi varmış galiba. Şu karşıdan giriliyor. Oraya da girip size göstermeye çalışacağım. Bu arkadaşlar ne yapıyor burada bilmiyorum ama oraya da bir göz atarız. Karşıdaki gördüğünüz sarı bina da tarihi kilise arkadaşlar. Direkt bu meydanda.
Burası da yine Feldherrnhalle. Yani Türkçesi ne olarak tercüme edebilirim? Komutanlar salonu diyelim buraya. Yani aslanlar da acayip duruyor ha. Şöyle şuraya kadar çıkayım dedim. Buradan meydan daha güzel gözüküyor. Evet, tam burada Odeonsplatz'ın yanında bu Residenzschloss'un, yani şatonun veya sarayın bahçesi var. Şimdi kısa bir de bahçeyi gezelim. Ne varmış ne yokmuş burada. Yani bahçenin içinde böyle de bir tane pavilyon var. İçi kapalı. İçeri girmesi yasak. Yani böyle Roma stilinde yapılmış.
Es muy bueno porque se te acomoda y acá te puedes ajustar y